Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için 2025 Eylül ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Sınav bitti niyetli bir okuma olacak. Hayatımızda yaşadığımız maddi ya da manevi fark etmeksizin her zorluk aslında bir sınavdır. Bakalım Eylül ayında sizi bekleyen bitişler ne? Hangi zorluklara veda edeceksiniz? Sizin için biten sınavlar ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, ben daha size ne diyeyim? Güç kartı ve tılsım kralıyla başladık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sizin için Eylül ayı maddi olarak da kariyer olarak da güçleneceğiniz bir süreç olacak. Bir süredir kovaladığınız ya da beklediğiniz fırsatların size sunulacağı bir süreç olarak görülüyor. 8 Eylül itibariyle gücünüzü, huzuru, başarıyı daha net bir şekilde hissedeceğiniz bir dönem etkisi var. Son bir yıllık süreçten bu yana askıya aldığınız, beklediğiniz, doğru zamanı beklediğiniz bir niyetinizle ilgili artık sizin için o bekleme sınavı bitiyor. Bu bir ev almak, arsa almak, kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek olabilir. Burada büyük bir nasibin, büyük bir kısmetin artık sizin olacağı görülüyor. Yani burada bir de şunu söylemek istiyorum ki bir süredir yaşadığınız maddi ya da manevi fark etmeksizin zorluklardan dolayı kendinizi dert hissetmiş olabilirsiniz. Kendinizi suçlayıcı bir yaklaşımla enerjinizi tüketmiş olabilirsiniz. Şimdi burada artık gerçekliğe dönme zamanı diyor kartlar. Yani ne yaşadıysanız yaşadınız, ne hata yaptıysanız yaptınız, artık geleceğe odaklanmak, ana odaklanmak farkındalığı var. Çünkü burada zaman olarak artık bir şeylerin kontrolünü kaybettiğiniz bir enerjiyle ilgili bir toparlanma süreci de var. Gücü eline almak, kontrolü eline almak, yeniden bir şeyleri inşa etmek adına kararlılık enerjisine geçme süreci etkisi var. Özellikle de yine sizin elementinizden Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak bir de Aslan etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir destek veya bir hak edişiniz sonunda elinize geçiyor. Burada parayla ilgili bir sınav bitiyor arkadaşlar. Ama bu oldukça ağır bir sınav. Yani artık dibini gördük deriz ya. İflas, maddi zorluklar, borçların ödenememesi, kendi ihtiyaçlarını dahi karşılayamamak. Yani burada sizi maddi manevi tüketen bir süreç, bir sınav artık bitiyor. Gelecek olan bir destek veya hak edişinizle beraber. Ben kupa yedilisi ve Tılsım beşlisi üzerine bir kart çekmek istiyorum ve kader çarkı döngü sizin için değişiyor arkadaşlar. O kırılma noktasını artık yaşayacağınız bir süreç var. Özellikle de 10 Eylül itibariyle. Para anlamında, kariyer anlamında oldukça şanslı olacaksınız arkadaşlar. Kazançlarınız artıyor. Özellikle de kendi işini yapan sevgili boğa burçları. Aslan etkili sevgili boğalar. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan olabilir. Değnek onlusu, kupa onlusu, kılıç onlusu, değnek kraliçesi, kupa beşlisi ve denge kartı. Şimdi burada 14 Eylül'e kadar beşli vadelerden bu yana 5 hafta ya da 5 aylık ama daha çok 5 haftalık bir süreç etkisi var. 5 hafta ya da 5 aylık süreçten bu yana aile içerisinde huzursuzluk yaşamanıza sebep olan eşinizle partnerinizle aranıza mesafe girmesine sebep olan bir durumdan özgürleşme enerjisi var. Uyumu, huzuru, mutluluğu, birliği, bütünlüğü yeniden sağlayacağınız bir süreç var burada. Burada bir kişi kapının ardında bırakma enerjisi var. Bunu sadece üçüncü kişi olarak almayın. Eşinizin veya partnerinizin ailesinden bir ya da birileri de olabilir. Sizin ailenizden bir ya da birileri de olabilir. Yani burada bir ya da birileri ilişkinizle veya evliliğinizle sürekli bir uğraşma çabası içerisinde olmuş olabilir. Hatta burada bir şeyler bitme noktasından dahi dönmüş olabilir ama uyumu, birlikteliği, bütünlüğü yeniden sağlayacağınız bir süreç etkisi var. Sadece Kupa Beşlisi bize şu uyarıda bulunur. Geçmişe odaklanma, ruhunu geçmişten besleme. Geçmişte yaşadığın acıları sürekli taze tutma, önüne getirme. Yani burada artık bir şeyleri kurtarmak adına ya da bir şeyleri dengeye getirmek adına fırsatlarınız olacak ve bunlara odaklı bir enerjiyle ilerlemeniz gerektiği konusunda kartlar öngörüde bulunuyor.
Şimdi değnek onlusu üzerine bir kart çekmek istiyorum. Değnek ikilisi geldi. Şimdi burada sabırla beklediğiniz bir haber var. Ve bu haber her neyse arkadaşlar hayatınızda sıfırdan başlama etkisi yaratacak. Peki bu tam olarak neyle ilgili diye sorduğumda Kupa Kralı, Akrep, Yengeç, Balık bir de Kova etkili bir kişiden beklediğiniz bir adım sonunda geliyor. Sabırla beklediğiniz adım, iletişim adımı, duygusal adım, duygusal teklif ya da ilişkinizi tamamlamaya dair bir teklif de olabilir. Yani flörtse nişan söz, nişan sözse evlilik gibi. Burada artık bir tamamlanma, bir sabrınızın mükafatını alma enerjisi var. Aynı zamanda ilişkinize dair böyle yeni bir başlangıç enerjisi var. Az önce de belirttiğim gibi ilişkinizi bir adım öteye taşıma ya dair bir teklif alabilirsiniz. Şimdi burada artık sizin için huzurlu bir dönem etkisi var. Özellikle de 14 Eylül itibariyle ama siz bunu net bir şekilde daha derinden hissedeceğiniz dönem 17 Eylül ve sonrasında olarak görülüyor. Duygusal anlamda da şifalanacağınız, aynı zamanda şansınızın, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir dönem etkisi var. Eylül ayı şanslı bir dönem sizin için. Özellikle su etkili sevgili boğalar, yani akrep, yengeç, balık yükseleniniz olabilir, ay burcunuz olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Sezgileriniz oldukça güçlü olacak. Sezgilerinize kulak verin. Hayatınızda maddi manevi birçok zorlu, birçok sınavı artık geride bırakacaksınız. Şimdi 8 Eylül itibariyle maddi olarak da şansı daha derinden hissedeceğiniz, bereketlendiğiniz, yani o bereketin hayatınıza aktığını hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Hareketlilik enerjisi var arkadaşlar. Özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili boğa burçları. Burada yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, işinizi büyütebileceğiniz, buna dair fırsatlar elde edeceğiniz bir dönem var. Şimdi ben buraya bir kart daha çekmek istiyorum. Yıldız kartı üzerine. Evet, Tılsım Şövalyesi. Yani arkadaşlar ben daha size ne diyeyim? Çok şanslı bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de maddi kariyer hayatınızla ilgili. Para kapınızla ilgili. Burada büyük sınavlar vermişsiniz ve artık bu sınavlarla ilgili rahat bir nefes alacağınız bir dönem sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.